Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu e, modellediğimiz ayağı çevirecektik. Önce seçmemiz gerekiyor. Tek tek seçebiliriz. Bu açı güzel bir açı. İkisini birden seçtim. üç B çevir komutu var. Bunu komut satırına yazabilirsiniz. Ama bu son açtığımız düzelt bölümünün içerisinde kısa yolu mevcut. üç B çevir basıyorum. Bakın yine komut satırında çevirme eksenini soruyor bana. Nokta yakalamayı açıyorum. Uç nokta yakalamayı bir yerden tutmam lazım çünkü. Şuradan tuttum. Sağ tarafa doğru göstereceğim ama bakın vektörel olarak hareket etmiyor şu anda. F sekize bir kere basmam lazım. Doğrusal gitsin diye. X ekseni burası. Sola doğru gidersek eksi x, sağa doğru gidersek artı x. Yani artarak x devam ediyor. Aşağı doğru inersek y azalıyor. Aşağı doğru, yukarı doğru çıkarsak y artıyor. Ben x ekseninde çevireceğim. Sağ tarafta herhangi bir nokta gösteriyorum. İkinci noktayı soruyor çünkü altta komut satırında. Nereyi gösterdiğim önemli değil. Fakat burada yanlışlıkla şöyle farklı noktalar göstermemek için yakalamaları kapatıyorum buradan. Herhangi bir noktayı gösterdim ve çevirme açısı sorduğu için oraya doksan yazıyorum. Bakın döndü. Bu bize lazım değil. Silmeyi unutmuşuz. Sildim. Bu şekilde bir ayak elde ettik. Fakat bunu aynısını öteki tarafına da kopyalayalım. Yine aynalamayla kopyalayacağım. Aynalamayla kopyalamayabilirim. Bunu kopyalayla beş nokta beş santim götürürsem doğru yere gelecektir. Ya da aynalamayı pekiştirmek açısından seçip bu sefer ay yazayım. Ay yazıp orta nokta yakalamayı açıp, çünkü buradan ya da yani şuradan tutarsam ya da buradan tutarsam doğru yere gitmez. Tam merkezden aynalamam gerekiyor. Şuradan tutup buraya doğru çektim. Bakın böyle çekersem yana doğru aynalayacak. Yine nokta yakalamayı kapatıyorum. Ne olur ne olmaz. Tıklıyorum ve hayır muhafaza eti geçen seferki gibi tıklıyorum. Şimdi artık iki tarafında da bu malzeme mevcut. Şimdi bunu bir santim yukarı kaldırmamız lazım. Çünkü sıfır noktasında duruyor. Yani zemine sıfır duruyor bu ayak. Ama biz bunun altına bir pabuç yapacağız. E bunun için de bizim bu ayağı kaldırmamız gerekiyor. Burada koordinat eksenlerini bilsek bile kaldıramayız burada. Çünkü bileşik çizgiyle çizilmiş, kalınlık verilmiş bir malzeme. Sadece Adeko'nun içindekileri daha önce söylediğim gibi kaldırabiliriz. Yukarı doğru taşıyabiliriz. O yüzden ne yapacağız? Düşey taşı da aktif değil bakın. Bu da ikinci yöntem. Bu da çalışmıyor. Bizim bunun üçünü de seçmemiz lazım. bir, iki, üç.
Serbest taşıya geliyorum. Serbest taşı klasik kullanımı sağa sola taşımak için. Ama buradan yönü tıklarsam, yönü seçersem bana mesafe soracak. Ben x eksenini biraz önce göstermiştim, y ekseninde. Ben bu x ekseninde ve y ekseninde taşımak istemiyorum. O yüzden x ekseninde taşımayacağım için oraya sıfır yazıyorum. Virgül, y ekseninde taşımayacağım için sıfır yazıyorum. Z ekseninde taşımak istediğim için oraya bir yazıyorum. bir santim yukarı doğru kaldırmak istiyorum. Enter'a bastığımda tam çizimlerin yedeklendiği ana geldik. Yo, taşımış. Taşımadı zannettim ama taşımış. Şimdi altına o metal aparatları yapacağız, parçaları. Yine bileşik çizgiye geldim. Uç nokta yakalamayı açıyorum. Bu noktadan bu noktaya, sonra buna, sonra buna kapat diyorum. İkisini de yapmaya gerek var mı? Aslında yok ama yapalım. Onu da aynalayarak yapabiliriz. Kapat dedim. Şimdi tekrar bu biraz daha büyük olması lazım, gözüksün. Biraz taşması olsun. Paralel komutunu çalıştıracağım tekrar. Paralel de yazabilirim. Kısaca P de yazabilirim. Bana mesafe soruyor. Mesela yarım santim taşsa yeter. sıfır nokta beş diyorum. Enter'a bastım. Hangi taraf diyor. Yer göstermem lazım. Nokta yakalamayı kesinlikle kapatıyorum ve dış tarafı gösteriyorum. Eğer Escape'e basmadan bunu da seçip dışarıyı gösterirsem onu da yakalar ve onun da paralelini alır. Ama Escape'e bir kere basarsam o zaman yenilemem gerekir komutu. Şu anda Escape'e basabilirim. Şimdi deminkinden farklı olarak buna biz kalınlık vereceğiz ama bu sefer eksi yönde kalınlık vereceğiz. Gerçekten eksi yönde. Aşağı doğru gitmesi lazım. Çünkü bir santim yukarı kaldırmıştık. Bunlar da bir santimde. İsterseniz kaç santimde olduğunu görmek istiyorsunuz. Mesela yukarı doğru yükselttiğiniz bir cismi ya da seçtiğiniz, çizdiğiniz herhangi bir şey hiç önemli değil. X komutunu kullanabilirsiniz. X komutu, komut satırına X yazıp Enter'a bastığınız zaman nokta yakalamayı açmanız gerekiyor ve bir noktayı tutuyorsunuz. Oraya dokunduğunuz zaman, tıkladığınız zaman burada size X ve Y eksenlerini gösterdiği Z ekseninde bir yüksekliğindeyiz. Yani yerden bir santim yukarıdayız demek bu. Tekrar seçiyorum bunları. Kal komutunu tekrar çalıştırdım. Eklenecek nesneyi seçin dedim. İkisini birden seçtiğine eminim. Burada eksi bir demeyeceğim. Yukarı doğru çekmesini istemiyorum. bir diyeceğim arkadaşlar. Tamam diyorum. Bakın aşağı doğru hareket etti. Ve onu da halletmiş olduk. Boyayalım. Neyle boyamıştık daha önce? Galiba buydu. Nesneye ata işaretli. Bakın bu parçayı boyadım. Şimdi buradan diğerden metal madene geldim. Mesela inox iki ile bunu boyadım ve bunu da boyadım. Şu anda Escape'e basıp çıkmak zorundayım çünkü sahnede, sahnede gözükmüyor diğerleri. Sahneden seç damlacılığıyla inox ikiyi tekrar seçtim. Daha hızlı hareket edebilmek için ikisini birden boyadım.
Neden birini boyayınca ötekini de boyadı? Çünkü daha önce söylediğim gibi ikisine birden kalınlık verdiğim için birbirine değmese bile ikisi bir grup haline geldi. Evet, masa ayağımızda modellemiş olduk. Arada kayda basmayı unutmuyoruz. Soldan sağa seçiyorum ve sağ tuşa basıyorum. Çevir diyorum. Tam olduğu yerde bir noktaya koyacaksanız eğer, o zaman merkezinden tutup çevirmenizde fayda var. Bizim için şu anda öyle bir şey geçerli değil. Ama ben yine de merkezden tutuyorum. Bakın bu şekilde sağa sola götürdüğünüz zaman döner. F sekize basarsanız bu şekilde serbest döner. F sekize tekrar basarsanız yine aynı şekilde döner. Ama nokta yakalama kapalı olmasında fayda var. Çünkü döndürürken herhangi bir noktayı yanlışlıkla yakalarsa o noktaya doğru, e, dönecektir. O açıda dönecektir. Eğer bundan emin olmak istiyorsanız komut satırına doksan yazıp çevirme açısını Enter'a basabilirsiniz. Şimdi bu modellediğim ayağı da aldım. Gelişi güzel yerleştireceğim. Göz kararı yerleştireceğim. Göz, gelişi güzel demeyeyim, yanlış. F sekize bastım tekrar. F sekiz biliyorsunuz biraz önce bahsettiğim gibi serbest hareket etmesini sağlıyor. Masa ayağını şöyle iki tarafı da birbirine eşit gibi gözükecek şekilde koydum. Perspektif görüntüye geldim. Boyadım arkadaşlar. Böyle bir sahnemiz oldu. Belki biraz adayı uzaklaştırabilirim. Ölçüsüne bakmadım. Masa ayağı da biraz önce, daha önce çizdiğimden daha güzel oldu. Biraz daha göze gözükür oldu. Bundan sonrasını Adeko'da tamamlamak istemiyorum. E, çünkü amacımızın dışına çıkmış olacağız. Aksesuar yerleştirebiliriz buradan. Tefriş bölümüne girip ocak vesaire yerleştirmemiz mümkün. Davlumbaz bölümüne girip davlumbaz yerleştirmemiz mümkün. Bunları yapmayacağım. Fırını da büyük ihtimalle değiştiririz SketchUp'ta. Adeko ile ilgili modelleme kısmımız burada sona erdi. Bir dahaki videoda nasıl SketchUp'a sağlıklı bir şekilde atarız onu işleyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.